Bazı meseleler var. Bu bazı meseleler dediğimiz özel meselelerin tekrar tekrar konuşulması gerekiyor. Çünkü bu tekrar tekrar konuşulması gereken mesele bir kere akıldan çıkınca ya da bir kere dikkatlerimizden, bilinç dünyamızdan uzaklaşınca başımıza bir sürü dert geliyor. Bununla ilgili ben daha önce birçok şey anlattım. Birçok videoda kısmen bu konuyu izah etmeye çalıştım. Bu konuyu bir daha konuşalım deyince o zaman neyden bahsediyoruz söyleyeyim. Sünnetullah diye bir kavram var. Bunu Kur'an'dan öğreniyoruz. Bu kavramın yerine, sünnetullah kavramının yerine mesela adetullah da kullanılmış. Yani burada ne kastettiğimiz adetullah kelimesini kullandığımız zaman daha net belli oluyor. Sünnet kelimesiyle ilgili zihinlerimizdeki o kelime bilgisi çok net olmadığı için bazen çok anlaşılmayabiliyor. Sünnet ne? Kelime anlamından yola çıkarak söyleyeyim. Sünnet üzerinde yürünen, yüründüğü için, devamlı yüründüğü için yol haline gelmiş yoldan bahsediliyor. Yani sünnet açılmış bir yolda yürümek değil. Açılmış bir yolda senin yürüyüş tarzın da değil. Var olan açılmış bir yolda senin yürüyüş tarzına siret denir. Sare, yürüme fiilinden türetilmiş kelime. Sünnet, birileri ya da bir şeyler orada devamlı yürüdüğü için o yürümenin yaptığı izlerden dolayı bir şeyin yol haline gelmesi demektir ki buna adet kelimesi zihnimize daha iyi oturtuyor. Şimdi ne? Sünnetullah deyince, adetullah deyince şunu anlıyoruz değil mi? Allah Teala bir şeyleri devamlı aynı şekilde yaptığı için öyle bir adet oluşmuş, öyle bir yol oluşmuş demektir bu. Ne demeye çalışıyoruz? Bakın Allah'a imanımız şöyle. Allah dilediği gibi davranır. Dilediğince davranır. Yaptıklarından ve kararlarından, murad ettiklerinden dolayı kimseye hesap vermekle mükellef değildir. La yuselam ma yefal. Tamam, net ayetle sabit. Allah yaptıklarından sorgulanamaz, hesaba çekilemez. Ama diyorum, ama bir şey görüyoruz yani. Allah Teala rastgele davranmıyor. Yani kimseye hesap vermek zorunda değil, doğru. Dilediğince davranır, doğru. Ama Allah'ın davranışlarında, bu davranış kelimesi doğru anlaşılsın. Allah'ın fiillerinde diyeyim ben. Allah'ın fiillerinde, davranışlarında rastgelelik yok. Bizdeki kaba ifadeyle keyfilik yok. Allah Teala'nın davranışlarında belirsizlik yok.
Bana bir öğrencim dedi ki, hocam Allah'ın varlığı konusunda birçok delilden bahsediyor insanlar. Evet okuyoruz, dinliyoruz falan. Sence demişti bana sınıfta konuşurken, sence Allah'ın varlığının en önemli delili nedir? Şu cevabı verdim. Allah'ın varlığına bence en önemli delil bilimlerin varlığıdır. Ne demek bu ya? Bakın kimya diye bir bilim dalı var. Bu ne? Bu maddenin iç yapısında bir düzen olduğunu gösterir. Maddenin iç yapısında düzen olmasa maddenin iç yapısının bilimini yapan kimya diye bir bilim dalı doğamaz idi, doğdu. Doğduğuna göre demek ki maddenin iç yapısında bir düzen var. Maddenin dışında ve hareketlerde bir düzen olmasaydı fizik diye bir bilim dalı olmayacaktı. Canlıların canlı kalabilmesi, canlı olabilmesi, canlı kalabilmesi, canlılığını koruyabilmesi için eğer canlılık dünyasında bir kural, bir düzen olmasaydı biyoloji diye bir bilim dalı olmayacaktı. Var ama değil mi yani? Bin yıllardan beri biliyoruz. Adı başka şeyler olabilir ama kimyayı, fiziği, biyolojiyi biliyoruz. İnsanın iç düzeninde, insanın da ve hayvanın vücudunun iç çalışma düzeninde bir düzen olmasaydı tıp diye bir bilim olamayacaktı. Ama var. Bakın bu önemli. Şimdi artık daha da çeşitlendi. Birçok şey çeşitlendi. Mesela bitkilerle ilgili bilim üretebildik. Onlarla ilgili yeni düzenler keşfettiğimiz için. Yani mesela deprem artık bir bilim dalına dönüştü. Ya her an her şey olabilir. Doğru ama öyle değilmiş yani. Artık sismoloji diye depremle ilgili falan bir takım bilimler geliştirildi ve deprem bilimci dediğimiz insanlar çıktı. Nerede deprem beklenebileceğiyle ilgili artık bilgiler sahibi olabiliyoruz. Şimdi bu ne? Allah'ın yarattığı, var ettiği her şeyde bir düzen olduğunu görüyoruz. Evet, psikoloji diye bir bilim dalı olduğunu biliyoruz. İnsanın ruhsal davranışları, zihinsel kökenli olan davranışlarının düzeni olduğunu öğreniyoruz. Sosyolojinin kuralı olduğunu öğreniyoruz. Bütün bunları niye konuştuk? Uzun uzun anlatmaya, örneklendirmeye çalıştım. Sebep ne? Ya Müslümanların zihninden bu bazen kaçıyor. Arkadaşlar Allah her şeyi düzene koymuş, kurala bağlamış. Sonucu elde etmek istiyorsanız o düzeni önce keşfetmeniz gerekiyor. Sonra o düzene uygun davranmanız gerekiyor. Değiştirmek istiyorsanız o düzene uygun müdahaleler yapmanız gerekiyor. Eğer düzeni keşfetmediyseniz, düzene uygun davranmadıysanız, düzene uygun müdahale yapmadıysanız sonucunu kendiniz istediğiniz yönde tespit edemiyorsunuz. O şekilde oluşturamıyorsunuz. Bunu niye anlatıyoruz? Ya bu çok önemli.
Gene geldik aynı meseleye. Bir konuyu anlatırken, yani mesela Müslümanların İslam dünyasının şu anda içinde bulunduğu en azından 100 yıllık, hatta diyelim 200 yıllık Müslümanların gerileme dönemlerini izah ederken imansızlığımızla ölçüyorsunuz. İmansızlığımızla açıklama yapıyor ve bizi hep imanla kurtulacağımızı yönde motive eden konuşmalar yapmaya çalışıyoruz. Eğer bu görüşümüzde, bu inancınızda tutarlıysanız, doğruysanız, gerçekten böyle inanıyorsanız o zaman tutarlı olmak gerekiyor ve Amerika'nın bugün dünyayı yönetmesinin sebebini Amerikalıların mümin olmasına bağlamanız gerekiyor. Onların başarısını, gücünü teknik sebeplerle izah edip, psikolojik ve sosyolojik sebeplerle izah edip, bizimkini sadece iman sebebiyle, bakın iman önemli bir kriterdir. En önemli motivasyonlardan bir tanesi de bu da sadece İslam imanı falan da değildir aslında yani. Bir insanın ya da bir insan grubunun bir inanç konusuna güçlü bir şekilde bağlanıp onun için gereken amelleri yapması her zaman etkili sonuç getirir. Doğru. Bu sadece İslam imanı ile ilgili bir konuda değildir. Ama bu tek faktör değildir. Bu faktörlerden sadece bir faktördür ve onlarca diğer sebebin incelenmesi gereklidir. Sosyolojiyi kullanmayacaksak, psikolojiyi kullanmayacaksak, başarı ve başarısızlığın, zaferin veya mağlubiyetin, zulmün veya zalim veya mazlum oluşun sebepleri üzerinde bilinen beşeri sebepler tespit etmeye çalışmadığımız sürece, bunu keşfetmeyince, bu keşfettiklerimize uygun tedbirler almayınca aynı şeyler tekrar edip duracak demektir üzerimizde. Aslında biz müminler bu konuda dünyadaki diğer insanlardan farklı olmamız gerekmiyor mu? Bizim okuduğumuz kitap bizi doğru yönlendiriyordu aslında. Resulullah Aleyhisselam'dan itibaren Müslümanlar en az 1000 yıl boyunca dünyanın bilgi üreten toplumuydular. Yani şu devlet ya da bu devlet demiyorum bakın. Müslüman dünyadan bahsediyorum. Müslüman dünya Hazreti Peygamber'i takip eden dönemde bilgi üreten toplumdular. Bilgi ürettikleri için de mevzi olarak bazı yerlerde yenilseler bile toplamda, totalde diyelim, hep galip gelen toplumduk. Çünkü bilgiyi biz üretiyorduk. Güneşin hareketlerini biz inceliyorduk. Ayın hareketlerini biz inceliyorduk. Gökyüzüyle biz ilgileniyorduk. Nehirlerle biz, bitkilerle biz ilgileniyorduk. Tıpla biz ilgileniyorduk. Mimariyle biz ilgileniyoruz. Mühendislikle biz ilgileniyoruz. Savaş sanatlarıyla biz ilgileniyoruz. Stratejiyle biz ilgileniyoruz. Siyaset bilimiyle biz ilgileniyor idik. Sonra bir şeyler oldu. Bu ayrı bir konu, uzunca bir konu olduğu için bu kısacık videoya sıkıştıramam. Bir şeyler oldu ve bir kırılma yaşadık. O kırılmadan sonra hayatımızda yaşadığımız şeyleri metafizik sebeplere bağlamaya başladık. Sanki buna fizik sebeplerin etkisi değilmiş gibi bütün yaşadıklarımızı sadece imani konulara bağlar hale geldik.
Yani kendimizi izah ederken hep böyle izah edersek o zaman bizi yenenleri ya da başarılı olanları da aynı faktörle izah etmeniz gerekiyor. Tarihte Roma İmparatorluğu diye bir imparatorluk var. Putperest bu adamlar. Dünya tarihinin bilinen en güçlü devletini kurdularsa bu adamlar ve belki en uzun süreli imparatorluklarından bir tanesini kurdularsa ve bu adamlar putperestse devletin ayakta kalmasını, toplumun başarılı olmasını, insanların hedeflerine ulaşmasını, zengin veya ne bileyim işte kaliteli olmasını sağlayan sebepleri keşfetmeniz gerekiyor. Çünkü putperestlik var ortalık yerde. Tevhid inancı bile yok. Mısır'ın imparatorluklar dönemine bakabilirsiniz yani. Ne kadar büyük işler başardıklarını. Ve yine biraz önce bahsettiğim gibi Amerika'nın dünya egemenliğini, Batı'nın dünyayı sömürmesini izah ederken adamların diniyle imanıyla izah ediyoruz. Bizim okullarımızda kızlarımızın kıyafeti ve kız erkek ilişkilerinin pespaye olmasından hareketle eğitimimizin o yüzden bittiğini iddia ediyorsunuz. O zaman aynı mantıkla Batı'daki liseleri ve üniversiteleri ve okulları başarısını neyle izah edeceksiniz? Daha önce de söylemiştim, tekrar söylüyorum. Herhangi bir sorun karşısında problemi sadece iman zafiyetiyle izah etmek ve çözümü sadece iman güçlendirmesinde aramak, problemle ilgili hiçbir şey söylememek ve problemi çözmeye niyetli olmamak demektir. Eğer böyle devam edersek problemlerimizle yaşamaya devam etmek zorunda kalırız. Allah aklımızı başımıza devşirmemizi ve kendimizi bu kısır döngüden kurtarmamızı lütfetsin bize. Velhamdülillah.